Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Şimdi e, böyle bir fotoğraf buldum. Bunu Pexels'tan buldum. Yani ücretsiz, telif hakları tamamen ücretsiz verilen bir site Pexels. Siz de kullanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi birisi e, bu tavadaki yemeği karıştırıyor, değil mi? Ben bu tavadaki yemeği karıştıran biri olmasını istiyorum. Öncelikle Photoroom isimli uygulamaya fotoğrafımızı atalım. Şimdi böyle olabilir. Merak etmeyin. Şuna tıklıyorsunuz. Buradan kesimi düzenle diyorsunuz ve kesmesiz olanı seçip onayla diyorsunuz. Resim tam olarak geliyor zaten. Buradan e, sihirli rötuş diye bir şey var. Sihirli rötuş. Bu şekilde seçip buradaki görseli kaldırabiliyorsunuz. Bekliyoruz. Onaylaya basmadım bu arada. Sadece kaldıra bastım. Şimdi, şimdi onaylaya bastım. Görmüş olduğunuz gibi oradan e, şey gitti. E, fakat arkadaşlar bu şu kısım var ya, bu kısmı da silersem böyle bulanık bulanık yapacak. Yani çok da iyi bir performans göstermiyor görmüş olduğunuz gibi. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Bu fotoğrafı şuraya kadar e, keseceğim arkadaşlar. Evet, e, Picsart isimli siteye gidiyoruz. Buradan o fotoğrafı seçiyoruz. Bu şekilde geliyor ve buradan YouTube olana basıyoruz. Oluştur diyoruz ve bekliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, tavamızın sapına bir yaklaşıp bakmak <laughs> istiyorum. Acaba kötü mü yaptı orayı? Yani çok da kötü değil aslında ama daha güzel olabilirdi. Neticede buradaki e, insan e, figürünü bize kaldırmış oldu. Şöyle yan yana getirecek olursak değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde iki fotoğrafı yan yana getirdik ve e, harika bir e, çalışma yaptı bize. Ve e, gerçekten beklediğimin üstünde bir performans sergiledi. E, tabii siz birkaç deneme yaparak bunu halledebilirsiniz. Benim için bu yeterli olacaktır. Bunu bir projemde kullanacağım, o yüzden aldım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.